Evet, hayırlı günler arkadaşlar. 25 Ekim 2025 Cumartesi günü son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, İstanbul arkadaşlar, Allah'a şükür dün gerçekten dün gece maşallah sabaha kadar devam eden efsane bir yağmur vardı. Allah şükür olsun arkadaşlar. Gerçekten İstanbul böyle bir aylık iki aylık yağışını aldı diyebiliriz. Yani bir iki ay şöyle en ay bir ay uzamıştır arkadaşlar. İnşallah o kadar ki kuvvetli bir yağış aldık, Allah'a şükür olsun. Şimşekli gök gürültülü bir şekilde zaten İstanbul'dakiler dün gece yaşadı. Şöyle 3 geçiş şeklinde gerçekten çok güzel yağış aldık arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Yani böyle tahminler biraz tabii biraz geç tuttu ama Allah'a şükür olsun. Tahminler geç olsa da arkadaşlar yerini buldu Allah'tan. Evet, şimdi arkadaşlar İnşallah pazartesi yeniden kuvvetli bir sistem bekleniyor. Bunu hepiniz takip ediyorsunuz. <clears throat> Şu anda ilk başta fırtına. Evet, fırtına arkadaşlar, ardından çok kuvvetli bir yağış. Tekrar beklendiğini söyleyelim. Hemen şöyle yağışa geçelim. Evet, yeniden arkadaşlar bu sisteme benziyor ama bu sistemin biraz farklı olarak bu sistemin öğle vakti geçme ihtimali var. Bu sistemin daha çok etkili görülebilir arkadaşlar. Bu sistem daha geniş bir alanda Marmara'da daha geniş bir alanda görünüyor. Bu yani biraz geçişi hızlı olabilir. Tabii ilk sistem biraz daha enerjisi yüksekti arkadaşlar. Bu da şöyle öğle vakti beklendiği için yine hava bir anda kararabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Çünkü hava temizlendiği için evvelallah arkadaşlar gelecek yağış daha şiddetli bir şekilde görünme ihtimali yüksek. Çünkü temiz havanın üzerine gelen yağış daha aktif bir şekilde görülür çoğu zaman. Çünkü hava Allah'tan arkadaşlar hava bayağı temizlendi. İstanbul Marmara için. Evet, ardından arkadaşlar akşam saatlerinde Ege'de, Kuzey Ege'de, yine Batı Karadeniz'de böyle Ege doğru inen bir fırtına hattı görülüyor Salı günü. Şöyle Karadeniz'de de yine geçişler olabilir. Yine Salı günü İstanbul'da yine yağmur ihtimali var. Marmara'nın doğusuna yine gök gürültülü yağış ihtimali devam ediyor. Şu ardından doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Çarşambada belki yeniden yağışlar görülebilir. Evet, tahminler değişiyor arkadaşlar. İç kesimler için bakalım bir durum var mı?
Evet, en favori bölge arkadaşlar maşallah Marmara bölgesi görünüyor. Bu aralar gerçekten Ege ve Marmara çok güzel yağış görüyoruz Allah'a şükür. Evet, iç kesimlerde arkadaşlar çarşamba günü yağışlar görülebilir. Ardından doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Şu an en avantajlı bölge Marmara ve Ege, Kuzey Ege, Kıyı Ege görünüyor arkadaşlar. Evet, sıcaklık da yine arkadaşlar denizlerimiz ılık. Sıcaklık yağış kesildiği anda artıyor. Özellikle yarın şöyle tekrar yağışın ardından arkadaşlar birçok bölgemizde Marmara'da şöyle yazdan kalma inşallah tekrar bir hava görebiliriz. Bir anda havanın ısındığı bir hava yaşayabiliriz. Hava bir anda toparlanma ihtimali var arkadaşlar inşallah. Ülkemizin geri kalanında da ılık hava görülebilir. Pazartesi daha ılık ama öğleden sonra bir anda havanın soğuduğunu görüyorsunuz. Yukarıda yeşil renk var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. <clears throat> Marmara doğusunda 24-25'ler varken batısında 15 dereceli inme ihtimali var. Evet, bir anda soğuyor gibi görünüyor. Ardından salı biraz artabilir. Çarşamba biraz düşük görünüyor arkadaşlar. Perşembe de normallerde görünüyor. Geceler biraz soğuma ihtimali var. Evet, Kasım ayında arkadaşlar şöyle sıcaklık tekrar artma ihtimali var. Çünkü sistemler bayağı hareketlilik var maşallah. Şu an için okyanus üzerinden adeta bu soğuk havanın gelmesine bir set ihtimali görünüyor arkadaşlar. Engel niteliğinde yani. Çünkü bir soğuk hava beklendiğini biliyorsunuz. Birkaç gün önce söylemiştim. Fakat burada gelişen alçak basınçlar bayağı kuvvetli arkadaşlar. Bu da bir nevi baskıya neden olduğu için bize ılık hava akışları daha çok artmaktadır. Evet, yani Kasım ayı genel olarak arkadaşlar ılık ve yağışlı inşallah görebiliriz. Hava görebiliriz. Bakalım belki Kasım'ın bir bölümünde yine bir sürpriz yaşayabiliriz ama tabii tam net değil. Evet, şu an arkadaşlar yine İstanbul'a dün gece gelişen yağışlar inşallah bakalım geçtiğimiz 12 saat. Evet, Allah'a şükür arkadaşlar İstanbul'a gerçekten güzel bir yağış aldık. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar 3-2-3 parti şeklinde Allah'a şükür bayağı güzel yağışlar gördük.
Evet, şimdi arkadaşlar olumlu taraftan bakalım yani. Birçok şimdi mecrada görüyorsunuz bay olumsuzlukları falan filan şöyle ne özel medyada arkadaşlar kötülemeye başlarlar bu yağışları ama biz tabii iyi taraftan bakacağız, Allah'a şükür olsun. Önemli olumsuzluk görülmedi. E, bakın arkadaşlar özellikle bu gece vakti geçen bulutu görüyorsunuz. E, işte son böyle sabaha karşı görülen şimşek yıldırım, çok şiddetli şimşek yıldırım bulutu oydu arkadaşlar. İşte bu bulutlar efsane, işte pazartesi de yine bu bulutlardan inşallah bekleniyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah gelişmeleri takipteyiz. İnşallah ülkemizin tüm bölümleri için güzel yağışı görürüz. Gerçekten Marmara İstanbul'da öyle yıllardır görmediğimiz bir yağış diyebiliriz arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.